Elazığ Bilgi Yarışması'nın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Elazığ'ın meşhur şekerinin adı. Badem şekeri, biraz daha yüksek seslerle. Evet. Üstün, güçlü, kuvvetli, galip, aciz olmayan, şerefli, değerli, kahhar ve melik anlamına gelen Elazığ'ın eski adı. Elaziz doğru cevap. Yerleşimi Yotma Taş devrine kadar giden Romalılar, Bizanslar ve pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış leblebisiyle meşhur ilçemiz. Ağın ağın doğru cevap. Diyarbakır ve Bingöl il sınırında bulunan Palu ve Alacakaya ilçeleriyle komşu olan Mayıs aylarında yetişen ters laleleriyle ünlü ilçemiz. Arıcak. Arıcak, Arıcak doğru cevap. Nereden bildiniz ya? Baskil'de bulunan Fırat Nehri kıyısında iki bin on dokuz yılında tesadüfi bir şekilde keşfedilen dokuz bin yıllık kanyonumuzun adı. Karaleylek Kanyonu doğru cevap. Tabii şunu da değinmek lazım. dokuz bin yıldır orada bizim Baskiller yine yakışanı yapmış. altı yıl önce başkası bulmuş, Baskiller de bulmamış. <laughs> Etli, sulu ve iri taneli Elazığ'ın meşhur üzümü. Öküz gözü, öküz gözü doğru cevap. Türkiye'de en çok üretimi yapılan illerden olmamızın yanı sıra Elazığ'da pekmez yapımında sıkça kullandığımız meşhur meyvemiz. Dut, dut doğru cevap. bin dokuz yüz altmış yılında personel ihmali sonucu akıl hastanesinden kaçan dört yüz yirmi üç hastanın başhekim Muhtemit Yazıcı'nın çözümü sonrası altı yüz on iki hasta olarak döndüğü olayda başhekimin uyguladığı çözüm nedir? Tren. Tren oyunu doğru cevap. Yiğitlik, mertlik, çalışkanlık, cömertlik, dürüstlük, misafirperverlik, alçak gönüllülük ve doğruluk olmak üzere her köşesinin Elazığ ve Elazığ insanını anlattığı Gakkoların taktığı şapka. Sekiz köşe kasket doğru cevap. Kofik nedir? Ah. Öyle de. Patlıcan biber kurusu. Bize katılan tüm misafirlerimize teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, gakkolandınız.